Yarın bildiğiniz gibi hacktrick konferansı var ve ben de ona gidiyorum. Normalde Sabiha Gökçen'e bilet almıştım ama yanlışlıkla Esenler Otogarı'ndan Havaist'e gidecektim. O yüzden hayatımda 15 yıldır İstanbul'da yaşıyorum ve ilk defa Taksim Meydanı'na geldim. Yarın Ankara'da görüşmek üzere. Gece geçirebilmek için buraya geldim. 2.30'a kadar açıkmış. 2.30'a kadar burada duracağım. Sonra yavaştan havabüsün geleceği yere gideceğim. Uykusuzluk gözlerimden akmaya başladı. Bakalım gittiği yere kadar. Gençler, şu an zor da olsa çeşitli meşakkatlerden geçerek Sabiha Gökçen Havalimanı'na gelmiş bulunmaktayım. Saat kaç? Saat gecenin 4'ü 5 geçiyor şu an. Çok fena uykum var ve bir Starbucks buldum burada. İnanılmaz rahat koltukları var. Benim evimdeki yataktan daha rahat. Şimdi burada uyuyacağım. Sabah 6'da uçağım var. 6'ya 5 kala alarm kuracağım. Uçak 6.30'da pardon. Görüşürüz. Evet gençler, İstanbul Havalimanı'na inmiş bulunmaktayız. Şimdi de otobüse doğru gidiyoruz. Arkadaşlar şu an konferans salonundayım. İnanılmaz sıkıcı geçiyor. Açılış konuşmaları, birbirini öven konuşmalar, çok sıkıldım şu an. Umarım ilerleyen saatlerde böyle devam etmez. Bilgilendirmeye devam edeceğim. Bakalım. Bunlar yoğun bir şekilde devam ediyor. Ben çok sıkıldım. Muhtemelen dışarı çıkıp biz gezeceğiz. Bu yüzden Furkanları bekliyorum. Arkadaşlar bugün Yumuşak Furkan'la birlikte neredeyiz lan?
BTK binası.
BTK binasındayız. Ben uykusuzluktan ölüyorum. Furkan, etkinlik nasıl gidiyor? Güzel mi?
Çok kötü gidiyor.
Neden? Neyi beğenmedin?
Sıkıcı.
Evet, konuşmalar, protokol konuşmalar çok sıkıcı geçiyor.
Çok kötü. Aynen. Eğitimden mutluyum.
İnşallah yarın güzel olacak, bakalım.
O kadar.
Tamam. Güzel kızlar eklesin mi?
Eklesinler.
<laughs> Instagram bırak. <laughs>
<laughs> Furkan.Öztürk.
Kardeşim benim be. Şimdi nereye gidiyoruz bizi? Pavyona mı götürüyorsun Furkan?
Evet.
Hangi pavyon?
Ulus.
Hacktrick'le ilgili en sevdiğin şey. Çabuk düşünme, çabuk çabuk.
Eğitimler kanka.
Daha eğitim almadın oğlum. Aldıklarının arasında sür.
Tam eğitim işte.
Tamam, o zaman şu an hiçbir şey sevmiyorum. Yusuf sen. Çabuk. Sticker güzel. Şu an adı ne lan buranın?
Kızılay kanka, devam et.
Şemsiyeli bir yerde yürüyoruz. Sağda solda çok güzel mekanlar var. Anladığım kadarıyla burası İstanbul'un İstiklal Caddesi gibi bir yer. Furkan, mekanlar hakkında ne düşünüyorsun kardeşim?
Mekanlar çok hoş. Böyle insanın giresi geliyor.
Tişört ne zaman çıkartacağım bu arada?
Bu tişörtü çıkartmayacağım. PVN Lab Forever.
Organ mı oldu senin için artık? O asma ne oldu kardeşim?
Aynen. Ovas yarın.
Ha, iyi bakalım.
Yarın Ovas Forever.
İyi bakalım. Yarın görürüz. Yarın bir de bu mekanlardan OWASP tişörtüyle gidelim.
Aynen.
Millet OWASP görsün.
Aynen.
Ha, simitçi var burada.
Furkan yavaş ye oğlum. Sakin ol.
Açız kardeşim aç. Millet aç.
<laughs> Şu an Aspava'ya geldik. Böyle bir menü getirdiler. Fiyat, biz buna ne kadar verdik toplam? Kişi başı 80 lira.
Aynen 80.
Bu fiyata sence değer mi Furkan? Ne düşünüyorsun?
Değer bu arada, bayağı güzelmiş. Ben bayağı beğendim.
Bu ne Aspava? Bura Şimşek Aspava. Şimdi biz yemeğe geri dönelim. Furkan afiyet olsun.
Teşekkürler sana da.
Eyvallah.
Şimdi ne yapalım?
Arkadaşlar, tam şu an ses geldi. Az önce Furkan'la birlikte ve
Evet, rahat ol.
Açık mı?
İlker'le birlikte Ankara Üniversitesi'ne girmeye çalıştık.
Cebeci kampüsüne
Kanka Cebeci şeymiş artık hani başka bölümden bile sokamıyormuş.
Cebeci Kampüsü'ne bizi terörist sanıp içeri almadılar.
Kütüphane dedim.
Olay
olay
Araba kartı
çıkaracakmışız.
çıkaracağız.
şarjı almıyorum dedi.
Şimdi Millet Kütüphanesi'ne doğru ilerliyoruz.
Ananı
Lanet olsun. Selam tekrardan. Az önce görevli abla bana biraz hakaret etmiş olsa da şöyle çevireyim. Millet Kütüphanesi'ne geldik. Merhaba.
Saray ya, kütüphane değil.
Beyler bura ne kadar yapılmış? 128. Furkan çok heyecanlanma.
Kanka tam bir şey diyecektim, videoyu açmışsın. Az daha tutuklanacaktı. <laughs>
Kardeşim ben anlamam. Kütüphaneye geldik. Burada uyuyacağız. Umarım başarılı oluruz. Furkan ne yapıyor? Furkan AKX kurmayı öğreteceğim. Sonra ben yatacağım. Arkadaşlar maalesef fail olduk. Ben tam yattım. O sıra bir tane kadın muhtemelen güvenlik kamerasından izliyordu. Geldi. Beni uyandırdı, dedi beyefendi burada uyumak yasak. Ben geri uyandım. Bu sebepten Milli Adı neydi lan? Milli Kütüphanesi'nden ayrılmak zorunda kaldık.
Milli Kütüphane.
Şimdi bir otele doğru gidiyoruz. Furkan buna konu hakkında nasıl bir yorum yapmak istiyorsun?
<laughs> Kadın misyonu tamamladı abi. Sonra <laughs> ayrıldı, döndü, oturdu yerine. Bakalım, sağlık olsun, otele gidiyoruz.
Sağlık olsun. Şu an saat 1:30 ve biz Beştepe'de Kızılay'a doğru yürüyoruz. Şu an 20 dakika mı var aramızda?
18 dakika.
18 dakika sonra Kızılay'da olacağız.
Bir buçuk kilometre.
Böyle ilginç bir mallık yaptık. Hep Furkan yüzünden.
<laughs> Benim yüzümden mi?
Evet oğlum sen de yürüyelim diye.
İlker yüzünden bu arada. İlker'e de buradan selamlar.
Bu arada aynen. Aynen. Selamlar kanka.
11 dakika.
Beştepe'den çıktık geldik. Milli Kütüphanesi'nden bizi kovdular. Bir otel kiraladık Furkan'la.
Otel mi desem, otelcik mi desem bilemiyorum.
<laughs> Pansiyoncuk.
Çünkü aynen pansiyoncuk bence. Ama 250 liraya iyi yani, 250 liraya kahvaltı da var bak.
Yani yeter.
Sabah kahvaltı nasıl acaba merak ediyorum onu.
Kahvaltıda.
Kahvaltısı dahil. Günlük 250 liraya ayrı iki tane yatak var işte. Bence güzel bir... Yani güzel değil de bu fiyata bu kadar abi.
İdare eder aynen.
Yani fena değil.
Yatıp kalkmalık.
Aynen öyle, bakalım şimdi odayı test edeceğiz. Umarım bizi çok pişman. Alo.
Günlük 137.
Arkadaşlar hacktrick konferansının ve eğitimlerin sonuna geldik. Bugün pazar 29 Mayıs. 29 Mayıs pazar saat 8. Eğitim güzeldi. Özellikle ben kendi adıma AWS Cloud Security Mehmet Ayberk hocanın soyadını unuttum ya. Mehmet Hoca çok iyi anlattı. Ben o yüzden aldığım eğitimden memnunum. Sadece organizasyon biraz sıkıntılıydı. Sürekli eğitimi böldüler. Bir şeyler oldu. Konferans salonuna gittik. Keşke böyle olmasa daha güzel olurdu. Ama onun dışında eğitimden memnunum. Ama konferans çok kötüydü. Umarım bir dahaki sene böyle olmaz. Yine de emeği geçen herkesin eline sağlık diyorum ve sözü Furkan'a bırakıyorum. Furkan, sen ne düşünüyorsun kardeşim?
Bizim CTI eğitimiydi. CTI eğitimi gayet güzeldi. Bu arada parlıyor. Gayet güzel bir eğitimdi. Bizim hoca anlatan eğitmen gerçekten çok bilgiliydi ve bayağı güzel aktardı.
Adı neydi hocanın, hatırlıyor musun?
Ali Hoca'ydı. Soyadını bilmiyorum. Adı Ali'ydi. Öbürünün adı Berk'ti. Bunun dışında birçok insanla tanıştım. Uzun süredir birlikte çalıştığım ekip arkadaşlarımla tanıştım. Bu kadar. Tekrar Resul'e geçiyoruz.
Ve videoyu kapatıyoruz. Hadi bay bay.